Ve sevgili ikizler burcu, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek sevgili ikizler. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Hadi bakalım, hazırsak başlayalım. Kılıç altılısı, Azize kartı. İkizler burcu, bir konuda bir hesaplaşma var. Bir defter, bir hesap kapanacak görünüyor. Burada hani senin çok kendinden emin olduğun taraflar var bu konuyla ilgili. Hani ben bu noktalarda kendimden çok eminim diyorsun. Karşı taraf da aynı şekilde, o da kendinden çok emin. Ve birbirinize çok hak vereceksiniz konu kapandığında. Yani öyle ki keşke konuşabilseydiniz bugüne kadar. Konuşsaydınız eğer sen ona, o da sana hak verecekti ama konuşamadığınız için, belki bir iletişim sorunu olduğu için aslında bütün bunlar yaşandı, bu gerginlikler yaşandı. Onun hani sen onun açısından dinlesen diyeceksin ki evet sana hak veriyorum. O da sana hak verecek. Böyle bir durum var. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Ve bu hafta bir konuşma var. Bu konuşmada da hani ilk adımı kim atacak değil aslında konu. İlk adımı atan kazanacak sevgili ikizler. Ve bu ilk adım eğer agresyonla atılmazsa, hani karşı tarafı suçlayıcı şekilde atılmazsa, yapıcı bir adım atılırsa o ilk adımı atan kazanan taraf olacak. Neyi kazanacak peki? Hani bu bir oyun mu sonuç olarak? Hayır. Ama ilişki kurtulacak ya da oradaki o problematik durum hallolacak. Hani öyle bir şeyden bahsediyor. Sorunlu şey ortadan kalkmış olacak diyor. Ya da yanlış anlaşılma düzelmiş olacak diyor. Böyle bir mesaj aldım direkt açar açmaz. Peki devam edelim. Şimdi burada sürekli yanlış ilişkiler yaşayan bir arkadaşım, kimle enerjim tutuyorsa. Aslında yanlış değil. Sen duygularının, hislerinin peşinden gidiyorsun. Yani bir şey hissediyorsun, beğeniyorsun, hoşlanıyorsun ve o duygunun peşine düşüyorsun. Ve sonrasında bu bir tutkuya dönüşüyor senin için ve kopamıyorsun. Ama bir taraftan da kopmam gerekiyor. Bu kişi benim için doğru bir kişi değil diyorsun. Yani biriyle görüşmeye başlarsın da hani biraz zaman geçince ya tamam hani iyi hoş da uzun vadede ya ben bunu hayatımda tutmak istemiyorum dersin uzun vade için. Ona göre karar verip bir yol ayrımına gidersin. Şimdi sende bu yok belki de. Hoşlanıyorum, çekici buluyorum, güzel bir şeyler yaşıyorum ama sonumuz yok. Yani orada mantık devreye girmemiş İkizler Burcu.
Mantık oraya bloke edip şunu söylemiyor. Bu ilişkide uzun vade yok. Ben bunu bilerek hareket ediyorum desen şu şeytan kartına düşmeyeceksin. Çünkü bunu da seçebilirsin ama bilerek hareket ediyor etmiyorsun, görmemezlikten geliyorsun ve sonu istediğin gibi bitmiyor. Burada ilişkilerle ilgili bir farkındalık yaşayacağını söylüyor. Aslında sen hep aynı şeyleri yaşıyorsun ama bu birazcık da senin seçimlerinin aynı olmasından kaynaklanıyor diyor kartların mesajı. Peki devam edelim bakalım. Ay kartı, değnek onlusu. Şimdi burada bir sorumluluğu taşıyorsun üzerinde. Fakat bu sorumluluğu taşımana hiç gerek yok İkizler Burcu. Bir şeyi biraz fazla kendine dert etmişsin. Aslında o başkasının derdi. Yani seni tabii ki ilgilendiriyor ama sen biraz fazla dertlenmişsin. Hani ne olacak gibisinden. Birazcık akışta kalman gerekiyor. Ya da ilişkide belki karşı tarafın hayatındaki problemler nedeniyle bir şeyler yolunda gitmiyor. Orada da senin düzeltebileceğin bir şey yok. Hani o yüzden biraz akışa bırakmak, birazcık hani böyle tek düze bir şekilde kalmak daha doğru olacak. Hani onun için yapabileceğim bir şey yok çünkü sen burada kendinden sorumlusun sevgili İkizler Burcu. Peki devam edelim bakalım. Ay burada o kadar güzel bir karşılaşma var ki. Hiç beklemediğim bir anda tesadüfi bir şey olacak. Burada belki bir iş fırsatı karşına çıkacak. Belki o hoşlandığın kişiyle karşılaşma. Belki gerçekten hani seni o tamamlayacak, mutlu olacağın kişiyle karşılaşma olabilir. Bu hiç beklemediğin anda olacak olan bazı gelişmelerden bahsediyor. Ve bu gelişme her neyse hayatının geri kalanında da kalıcı olacak diyor. Yani sürpriz bir şekilde hayatına entegre olan bir şey uzun vadede de hayatında kalacak. Belki biriyle tanışacaksın hiç ummadığın bir anda ama o kişiyle uzun vadeli ilişkin olacak. Ya da bir iş fırsatı karşına çıkacak hiç beklemediğin bir anda o iş hayatının bir parçası olacak gibi gözüküyor. Çok güzel bir enerji. Ve sen bir noktada kendini bulacaksın. Bir noktada kendi özünü, yapmak istediklerini, hedeflerini, hayallerini, onlarla aynı hizaya geldiğini hissedeceksin. Ya da tam böyle istediğin gibi birisi karşıma çıktı ya da yani bir fırsat bekliyordum, tam istediğim gibi bir fırsat oldu diyebilirsin sevgili ikizler. Burası bana beklenmeyeni bekle mesajını verdi. Her an her şey olabilir. Beklemediğin şeyler de gerçekleşebilir. O yüzden hayata bir şans ver mesajını verdi. Peki devam edelim bakalım.
Değnek kralı, kupa kralı, dünya kartı, kupa ikilisi. Ay ay ay, ne kadar güzel İkizler Burcu. Ne kadar güzel bir süreç bu böyle. Yani arka arkaya güzel haberler. Arka arkaya. Seni çok mutlu edecek olan haberler. Anlaşmalar, ilişkiler, neyi kafaya takıyorsan onunla ilgili mükemmel güzel haberler var. Her şeyin yoluna gireceğini söylüyor kartlar. İçini rahat tut diyor. Bir konuda iletişim eksikliği var. Belki karşı tarafın hislerini anlamakta zorlanıyorsun ya da hissediyorsun ama sana söylemediğini, ifade etmediğini düşünüyorsun. Bu biraz onun huyu böyle olabilir. Duygularını ifade etmiyor ya da hani bir konuda gidişat çok iyi ama haberi henüz gelmedi. O haber gelecek belki de. Böyle bir mesaj aldım. Çok güzel bir mesaj aldım İkizler Burcu. Şimdi senden en çok merak ettiğin konuda bir soru sormanı istiyorum. Çok hızlı bir şekilde aklından, kalbinden ilk geçen soruyu sor. Çünkü genellikle bilinçaltı ilk düşündüğü şeyi buraya verir. Hadi bakalım o soruyu sor. Değnek üçlüsü, para onlusu ve kılıç ası. Hiç beklemediğim bir anda olacak. İkizler Burcu. Geleceği olacak o sorduğun sorunun bolluğu, bereketi olacak. Ve bir anda bir kör düğüm çözülecek diyor kartın mesajı. Ben böyle hissettim. Bu kart zaten şöyle bir baktığınız zaman kılıç ası kartı, bu iletişimle ilgili ya da çözülmeyen bir konunun bir anda çözülmesiyle ilgili bir kart, bir başlangıç kartı. Belki bir söz verilecek ya da sen kendi kendine bir söz verip harekete geçeceksin ya da hayatındaki bir düğüm olmuş olan bir konu bir anda çözülecek olabilir. Ve burada da bolluk, bereket ileriye dönük olarak açık gözüküyor. Şimdi eğer ki kendin için sorular sormak istersen, bizden böyle tarot yorumları istersen aşağıya göz atabilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutma diyorum. Tekrar görüşmek üzere.